Bugün Cumhuriyetimizin en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Heyecanı içindeyim. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Sahip kılacağız. Ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Gönülden dilerim. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu tüm medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Tanıyacaktır. Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacak. Güneş gibi doğacak.